MEXC Türkiye olarak kuruluşumuzdan beri önce kullanıcı, kullanıcılar için dönüşüm ilkesiyle hareket ettik ve bunu hayatın her alanına yaymaya çalıştık. Depremin olduğu sabah acil durum ekiplerimizi seferber ederek depremden etkilenen vatandaşlarımıza ulaşmak için hızla harekete geçtik. Amacımız afet bölgesindeki insanlarımıza en kısa sürede nakdi ve ayni yardımı ulaştırmaktı. Yiyecekten içeceğe, battaniyeden temizlik ürünlerine birçok yaşamsal ihtiyaç malzemesi temin ettik ve yardımların yola çıkartılmasını sağladık. Sadece malzeme yardımıyla sınırlı kalmayıp, Ahbap Derneği ile işbirliği yaparak ek destek sağladık. Deprem sonrasında da zarar görmüş okullarımıza malzeme desteğinde bulunduk ve eğitimin daha iyi şartlarda devam etmesine katkıda bulunduk. Bu yolda bizlere destek olan devletimize, kullanıcılarımıza, sivil toplum örgütlerine, iş ortaklarımıza, ekip arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ederiz. Geçtiğimiz yıl birlikte neler başarabileceğimizi gösterdik. Şimdi depremin yıl dönümünde yaraları sarmaya devam ediyor ve geleceğe umutla bakıyoruz. MEXC Türkiye olarak Türkiye'nin yüzüncü yılında ülkemizin yanında olmaya devam edeceğiz. Geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimizi yineliyor ve yaraların sarılmasında hep birlikte her daim omuz omuza durma sözü veriyoruz. Geleceğe umutla bakıyoruz.